Anadolu R T V mikrofonlarına özellikle konuşmak isteyen bağrı yanık anaya bir dokunduk, bin ah işittik. Oğlunun uyuşturucu bağımlısı olduğunu söyleyen anne on yıla yakındır mücadele ettiğini, çalmadığı kapı bırakmadığını ağlayarak anlattı. Gözü yaşlı anne, çözüm bulamadım. Evimde neyim var neyim yok hepsi elimden gitti. Evde yağ, şeker bile kalmadı. Çalmadığım kapı, gitmediğim yetkili, başvurmadığım merci kalmadı. Ama sonuç alamadım. iki bin lira maaşım var, yardım edemeyiz dediler, geri çevirdiler. Gözü yaşlı anne oğlunun kendisini dövdüğünü, kocasının da öldüğünü söyledi. Mikrofonlarımıza derdini anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Hep böyle ağladı ve derdini haykırdı. Röportajı da kesmeden yayınlayın diye yalvardı. İşte o annenin acı feryadı.
Neden mi? Millet aç, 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 aç. iki bin lira emekli maaşıyla doğalgazıymış, elektriğiymiş, suyuymuş, doğalgazda da oturamıyor da acık aç. Emekliler aç. Esnaflar aç. Da yayınlan bunu, özellikle yayınlan. Uyuşturucudan. Bittik, bittik. Daha yeni sosyal yardımlaşmadan geliyorum. Yaptıramadım bir tedaviyi. Hem de bir şey kalmadı. Ne olur bana bir yardım edin. Bir vatandaş arıyordu. Vallahi sizi çıkarttı karşıma. Hem de tüpümü de götürdü, yağımı götürdü, şekerimi götürdü. Gelin. İrfan Karaca'nın arkasında otoparkın içinde oturuyorum. Orada. Bütün esnaflar biliyor. Aha buramadan borç. Bu çocuğumu nerede kurtarırım diye. Ne AK Partisi'ni kodum, ne C H P'sini kodum. Bittim, bittim. Eşim de yok. Dövüyor beni. Nerede bu devlet? Pandemiymiş. Ben koronadan öldüm, öldüm. Allah'tan gelen korona değil, bu koronadan. Milletin çoluğu, çocuğu, evi, barkı bitti, gitti çok. Koca cezaevine düşüyor, karılar da gidiyor başkasıyla yaşıyor. Nerede bu devlet? Nerede? Ne olur yayınlayın, kesmeyin. Kesmeyin. Gel yedi sekiz senedir. Kredi çektim, baş gelemedim. Acım. Aç. Tedavi çip diyorlar Kapadokya Hastanesi'nde, işte devlete başvurdum. Hüsamettin Bey önümde duruyor, onaylamam dedi. Ne oldunuz iyi? Dövüyor beni. Ölmem mi gerekir? Oğlum kızım da ne haliniz varsa görün dedi. Bıraktı baş başa. Evlat atamadım. Atamıyorum. Sabah köründen belli geziyorum. Nerede bu devlet? Nerede bu AK Parti? Oy verdiydik. Nerede? Acım aç. Kış geliyor kömürsüz. Daha dilekçe ver diyor. Ya çektiğimi söylüyor. Bir çift taktır diyorum. Beni yiyecek ekmeğe muhtaç etti diyorum ya. Evlat atamadım. Nerede bu devlet? Pahalılığımış. Ya çay, şeker. Pazarı görüyor mu? Aylar, senelerdir. Markete giriyor mu? E, paramı bulayım da gireceğim. Diyor para elimden ondan bundan topluyorum. Getiriyorum eline veriyorum. Bittim. Bittim. Allah'ınızı severseniz yayından. Nerelere verirseniz verin. Bir ben değil. Bu Nevşehir'de var ya, benim bildiğim Nevşehir'de çok analar ağlıyor. Şu gözlerimin yaşı bir gün sabahlara kadar akşamlara kadar durmuyor yavrum. İbadetimi şaşırıyorum.
Nerede bu devlet? Oturuyorlar koltuk sevdasında. Hiç milletine ilgilenmiyorlar. Hiç, hiç, hiç. Ben otururum o koltuğa, sen oturun o koltuğa. Koltuğunuzda batsın, siz de batın. Hepiniz de birden. Nerede bu devlet? Herkes gibi onlar gibi sarayda, köşkte yaşamıyor. Bu sabahleyin kömürünü de alamadım. Sabahleyin ben de istiyorum doğalgaz diye. Hastayım ama çıkamadım. Var da yerde maaşım var. Eşim yok. Maaşım var. Lan size vereyim o maaşı da beni bir rahatça yaşadın o zaman siz de. Oğlum kızım onu dedi. Boğulun dedi ikiniz birbirinizi. Boğulun. Ne yapayım? Ne yapayım söyle. Pahalılığımış. Ne pahalılığı? Kendileri görmüyorlar mı? İki milyar ne maaşına? Nerede geçiniyorsun? Bir milyar ev maaş kirası olmuş. Elektriğin, suyun, doğalgazın iki milyar yine açsın, yine açsın. Onlar gibi elli yüz milyar almıyor. Mustafa Açıkgöz'e de dedim. Yalvardım. Bak dedim benim çocuğum bu durumda dedim. Biliyor. AK Parti'ye vardım, yüzüme bakmadılar. Kaçıyorlar geri. Elimde bir telefon yok. Yok. Telefon yok. Yok. Ben de insanım. Apartmanda bir boş evde oturuyorum. Canım sağım solum Suriyeli, Afganlı. Korkuyorum. Bir polisi geçen balkona çıktım. Kapıya bir sıpa geldi. Kapıyı peceyi taşlıyor. Feryat ettim ne olur bir polis aradı. Sabah altısında kahvenin önünde oturuyorlar. Kimse aramadı. Hiçbir şeyde can güvenliğim yok benim. Ben bir çocuğumun kurtulmasını istiyorum. Ekmek aç da istemiyorum. Allah razı olsun. Afganlılara, Suriyelilere bakıyorlar. Onlar da çöpleri ekmeğe koyuyor. Biz vatandaşlar alıp yiyor. Tamam mı? Bu yerli. O yatan bizidik. Bu vatana vergi ödeyen bizidik. Onların ettiği ekmekleri biz yiyor. Pötür pötür sıpa çıkar diyorlar. Onların sağlığından yararlanıyorlar. Benim çocuğuma gelince yok. Haksız mıyım? Ne olur. Nereye gerekirse. Yayınlan. Bu belediye başkanına çıkacaktım şimdi varıp da göstermiyorlar. Göstermiyorlar. Biz seçtik oturttuk sizi. Siz neredeydiniz? Gökten mi indiniz oraya? Hangi vatandaşın derdinin içindesiniz? Uyuşturucu. Gidiyor Türkiye. Türkiye gidiyor, gidiyor. Ağlıyor analar. Evinden şu kadar yağı almıştı. Yarım bidon yağı getirmişti. Afganlıya verdi gözümün önünde. Nereden aldın dedim Afganlıya. Arkadaş verdi. He, benim oğlum da götürdü verdiydi biliyorum. Ya evindeki yağ, çayın, şekerin kızım. Kış geldi herkes turşu kuruyor evine. Unuttum artık. Zaten zirve yaptı pahalılık. Parası olan zengin işi iş. Dibe vurdu. Fakirleri de sosyal yardımlaşma besliyor. Orta bizim gibi iki milyar maaş alanlar dibe vurdu da vurdu. Vurdu da vurdu. Bu kadar açık söylüyor. Nerede bu devlet? Yok yok genç nesil yok. Nesili öldürdüler. Öldürdüler. Benim filmine kilimine işim yok. Ben çocuğumun peşindeyim. Nerede bu devlet? İsmim Sevdiye Çetinkaya. Daha ne isterseniz. İyice bittim artık. Şimdi evdeydi. Evden ne gitti ne satıldı bilmiyorum. Merdiven sildim, televizyon aldım gitti. Merdiven sildim, telefon aldım gitti. Halılar gitti. İki tane bir es, o damadımın oğlum aldı.
Kanepe var. Oğlum aldı bir buzdolabı. Onu da dedi, onu da götüreceğim dedi. Onlar aldıydı. Daha onlar da satıp götürmedi işte. Gücü yetse onlar da götürecek. O halı verecek, o kırık kanepe verecek, o şunu edecek, bu bunu edecek. Biri açacak, perde verecek de takacağım, oturacağım.